Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Super Bear Adventure oynuyoruz. Uh. Evet, şimdi şuraya yukarı çıkalım. Sonra o. Ben burada boğulur muyum çok merak ediyorum. Yok, boğulmam bence ya. Çünkü I Q, çünkü I Q'unda boğulmuyoruz, doğru. Tamam, şimdi şuradan atlayalım. Arkadaşlar bakın ben sırtımdaki ama bugün bir paket açacağım. Durun. Durun, bir paket açmadan olmaz. Benim kutularına bakalım. Altından kutusunu açacağım. Ya bu ne ya? Ters çevrilmiş kafa geldi. Bir de normalini açayım. Oo bak bu çok güzel. Bu çok güzel oldu. Veya tersi de alabiliriz ha. O da güzel oldu. Ee, şey. Şöyle ikisini alalım. Sonra ters. Ters nerede ters? Hayır, yüz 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 yüz. Tam ters çevrilmiş kafa. Bence iyi oldu bak. Arkadaşlar bakın nasıl oldu. Uzaylıya benzedim ben. Ben biraz uzaylılara benzedim. Uzaylı ayı merhaba. Ben uzaylı ayıyım. Bir de isim değiş bir de isim değiştirme olsaydı nasıl olurdu ya? Çok <laughs> çok komik. Tamam. Şöyle ayısıyım ben. Evet. Tamam. Şimdi kaplumbağa köyüne gidiyoruz arkadaşlar bugün. Bir de bir sürü yenilik geldi. Tamam. Gidelim. Arkadaşlar bugün tüm ayıları, tüm rozetleri kurtarmaya çalışacağız. Tüm şey, tüm rozetleri bulacağız, tamam mı? Başlıyoruz. Yo yo, rozet değil, çıkartma gelmedi. Arkadaşlar ben bazılarını hatırlamıyorum ama yine de hatırlamaya çalışıyorum. Bir tane akçı vardı ama ben onu sonradan da yeneceğim. Tamam. Arkadaşlar bundan sonra şey diğerlerini de çekeceğiz. Onları kaçırmamak için abone olun. O, tamam. Burada yere düşmemeye çalışacağız. Tamam, burada yere düşmeden oraya kadar gitmeye çalışacağız. Hadi o bir parkur gibi. Tamam tamam, bu parkurlar işte burası. Kurtardım seni Tommy. Tommy'yi kurtardım. Rozet mi aldım ben? Ben rekor mu kırdım? Geçen ben bir keresinde rekor da kırmıştım. Onu da yapacağız. Ee, tamam. Üç çıkartmamız hem burada hem de ayımız burada. Tamam, ayıyı gösterdim. Şimdi bu işte çıkartma, çıkartma burada. Arkadaşlar akçayı göstereyim ben size.
Dur. Zombileri şu kaplumbağaları halledelim. Gel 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 gel. Hop. Bam. Tamam para para. Ses geldi ya. Gel gel gel. Gel seni evin içine al. Şunu evin içine getirelim. Evin içine gelemiyor. Hop. Ama evin içinde bir tane var. Özür dilerim. Hadi al. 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 Evet arkadaşlar devam ediyoruz şimdi. Oh, hayır ölme. Ölmemem lazım. Canlar nerede? Dur. Dur bir can bulmam lazım. Burada ah, orada can var. Zıpla vur. Zıpla. Hop. Zıpla, zıpla. Ya ben buradakini öldürmemiş miydim? Gel peşimden gel peşimden. Yoksa düşeceksin. Gel gel bak bana. Yap. Onu suyun içine attım. Suyun içinde bile dönüyor. Çok güzel. Hop. Şimdi arkadaşlar burada akçe var. Bakın şimdi bu yüz yirmi beş ne diyor bakalım. Açabilmek için bu sevi bu seviyede yüz yirmi akçeden en az yüz yirmi beş yüz yirmi beş tane toplamamız. Tamam. yirmi beş tane akçe toplamamız lazım şimdi. Neyse onları toplayacağız ama ilk önce biz diğerlerini toplayalım. Diğer kolayları arayalım. Daha her yerde var. Daha bir sürü yerde var. Ben biliyorum hepsini. Ve hepsini de biliyorum. Hop gitti. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben öncelerde çok güzel hesaplarım vardı. Arkadaşlar buradan çıkmıyorum. Burada çıkmaya ne gerek var? Ama akçeye özel yer var. Bak akçe özel. Akçeyi alacağız. Tüm akçeleri alacağız. kırk oldu. kırk bir. Şu aşağıdakileri de alalım. Hop. Arkadaşlar ben ee, ben Super Bear Adventure'a bir sene önce başladım, haberiniz olsun. Bak şu akçeyi alayım. Aa, arkadaşlar rozet de buradaydı. Bak. Hayır ya, çıkartmayı yakıştırmadım bile.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi orada bir çıkartma vardı. Ama yetişmek zor. Hadi bakmak üzereydim. Hadi, hadi. Abi, neredeyse geliyordum. Hop, hop. Aa, geliyorum, geliyorum. Hayır. Bekle beni, geliyorum. Bekle beni, geliyorum. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Hadi ya, oraya tırmanamaz mıyım şimdi? Yaptım. İşte bu. Yaptım. Tamam. Kaç oldu sayamadım. Hangilerini kurtarmıştık? Dur hepsine bakarız. Dur sonradan bakarız. Tamam, oradakileri topladık. Aa dur, orada bir tane daha vardı. Hatırladım şimdi, o koldu. Arkadaşlar en sonuncusunu sona sakladım bu olsun. O biraz zorlu. Yo, benim için bebek şu ama. Arı geliyor, arı geliyor. Hmm. Oo, mor bal. Buraya mor bal koymuşlar. Arkadaşlar bu arada arılar suya düşünce de ölüyor. Tamam. Ben bunu hatırlıyorum. Bir keresinde yapmıştım. Bu kadar basit arkadaşlar. Neden orada takıldı? Arkadaşlar bir şeyde karışıklık oldu kesin. Bir şeyleri karıştırmış olmalıyım. Neden oldu acaba? Hop. Aa, hayır. Ya yeşil neden? Ya yeşile ne olmuş? Tamam bir daha. Tekrar hop. Tamam geldi, aldım. Ya olmamış. Zaman. Bir dakikada bir keresinde. Aa, benim en iyi zaman bir dakikaymış. Bunu beş dakika fazlasını yapmışım. Tamam. Hadi sürdür. Devam. Tamam, bu ayı da kurtaralım. Arkadaşlar ablamla video çekeceğiz, merak etmeyin.
Baba baba. Dikkatli. Hoppa. Bak gidemiyordun ya eskiden. Artık sen gitmeyi başardın sonunda. Şş, gel bakalım. Ne oldu, orada takıldın mı? <laughs> Hadi görüşürüz sonra. Tamam sen gel. Sen de oraya sıkıştın. Aa, kaplumbağa bir kaplumbağaya değemiyor. Yoksa ölüyor. Tamam aklımda tutayım. Ah. Zincirlere dikkat etmek lazım. Ben korkusuzum. Ben korkusuzum. Bu yüzden hepsini alabilirim. Hoppa! Arkadaşlar bu arada e, bazenleri Süper Ayı'dan istek de alacağım ama elli aboneye ulaşmamız lazım. elli aboneye ulaşırsak canlı yayın açacağım. Sonra Süper Ayı'dan e, neydi? E, şeyleri yapacağız. Süper Ayı'da benim yapmak istediğim şeyleri yazarsanız ben de e, yaparım. Aslında bunu şu anda da gerçekleştirmeliyiz. Ama şu anda beğeni butonunu kırmanız gerekiyor. Hadi beğeni butonunu kırın. Anca on on like gelirse yaparım. on like gelmesi lazım ama. on like zor geliyor bence. Zaten on. Ama ben size inanıyorum. Siz birlikte olunca çok güçlü olursunuz. Neyse şunları bir yapayım. Dur. Tavşan geliyor. Tavşik, tavşik gel. Aslında değil. Tavşik çok komik. Arkadaşlar bir de sesini de değiştirmişler ya. Ben seni kurtarmam şimdi doğru. Burada da bir ayı var. Başka kurtarmadım hangi ayılar kaldı? Ha tamam, orada hatırlıyorum, bir tane ayı vardı. Seni de aldık, kurtardık. İki dakika olmuş. Şu onu kullanmaya ihtiyaç yok arkadaşlar. Bak orada ayı var. Orada kolay bir ayı var. Ya hemen geldiler deme ya. Hemen geliyorlar zaten. Ya şu tavşik yeniden mi döndü? Dur dur, bunlara yenmenin kolay yolu varmış zaten arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bak, suda yüzeceğimiz, suda yüzeceğimiz. O suya düştü.
Hadi yüz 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 hop. Bence buraya koymak çok akıllıca olmuş. Arkadaşlar ben diğer yerinde ne var? Onu çok merak ettim. Daha fazla gidemiyoruz arkadaşlar. Yüzüm de ters. Ha ha ha. Tamam, şimdi akçeyi kurtaracağız. O yüzden tüm akçeleri toplamamız lazım. En sonunda şey var arkadaşlar. Aa dur, derede bir tane daha vardı. Onu kurtarmış mıydı? Aa doğru ya. Derede. Nerede o? Hangi dereydi ya? O dere değil. Bu dere miydi? Ha evet evet bu dere. Tamam. Buradakini kurtarmamıştık. Hemen hemen hemen. Hop. İşte buradakini kurtarmadık arkadaşlar. Buradakini unuttuk. Burada da akçe varmış. Tamam, çok az kaldı arkadaşlar akçeyi kurtarmaya. Denizin içine düşüyorum. Tamam. Şimdi birkaç akçe daha toplamamız lazım. Başka nerede akçeler var? Orada akçe gördüm. Ama arkadaşlar şimdi akçeleri zor bulmak zor olacak. Çünkü hayır yetişemedim. Hayır. Ne oradan tırmanarak gidiyormuşuz tamam. Ama ben yine de buradan heyecanlı bir atlayış yapacağım. Hadi be. O zaman zamanı geldiğinde zıplamak lazım o zaman. Ha zaten orada tırmanma yeri varmış. Hemen buradan tırmanıp akçeleri topluyorduk. Burada çok akçe oluyor. Buradan bu gidebilir miyiz? O. Evet, tam da akçelerin olduğu yere. Hı. yüz on altı oldu. Hadi ya, yüz yirmi beş. Birkaç akçe daha. Hop. Peşimdeler hala. Ay. Olamaz. Ha burada bana gel. Arkadaşlar her an düşersem ölebilirim. Hemen üstüne atlamak lazım. Hoppa. Tamam, oradan be, oradan üç tane çıkar. Sonra bir tane çıkalım. Dur, oradan bir üçünü toplayayım.
Son bir akçe. Son bir akçe. O akçeyi nereden bulabilirim? Orada. Tam oraya çıkmam gerekiyor ama nasıl? Oraya nereye çıkabilirim? Dur, ben anladım sanki. Şu ağacın üstüne çıkmam gerekiyor. Tamam. Hepsini toplayalım. Daha önemli. Son bir de burada varmış, sekiz oldu. Tamam arkadaşlar. Son iki aydan bir tane kalmış oldu böylece. Ve şunu da kurtaralım artık. Ve artık son bir ayı kaldı. Tamam. Şimdi son ayı da kurtaralım. Ve bitirelim. Hop. Hop. Yakalayamadı ki, yakalayamadı ki, yakalayamadı ki. Olamaz. Canım olmaz. Arkadaşlar bakın öyle hızlı gideceğim ki. Işık hızına gideceğim. Yetişemedim. Aa. Ve şimdi hazırlanın. Kaplumbağa golemine gidiyoruz. Hoppa. Dur. Aa dur. Arkadaşlar iki tane var. İki tane. Dur dur dur. Gelmişken iki tane ee, kasanın da yerini söyle. Ha dur, diğerini yanını bilmiyordum. Yo yo orada tırmanacak bir yer vardı. Nerede o tırmanma yeri? Küçük bir tırmanma yeri vardı. Ha, o orada. Ama şimdi geri döndürmem gerekecek. Aa, buradakini açmışım. Önceden açmıştım bak. Şimdi hatırladım. Ama şimdi hızlıca gitmem lazım. Ha tamam. Hızlıca gitmenin yolunu buldum. Hop. Hop. Peşimde, peşimde arkadaşlar. Şimdi merhaba bom. Bom. Seni hadi bay bay. Arkadaşlar son final final ayımızı hemen kurtaralım. Bu en kolay ay, e, boss'tur arkadaşlar, unutmayın. Ama bundan sonrakiler biraz zor. Uyandı. Uyandı, çok zor değil. Ya bir de bağırıyor ha, bir de bağırıyor bağırıyor. Gel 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 gel. O, o iş bağırmakla olmaz. Olmadı çok iyi. Tam kafasına indi.
Tepesine çıktım. Ve bitti. Tamam, şimdi hemen atlaya atlaya zıplaya zıplaya gideceğiz. Hoppa hoppa. Hoppa. Cool. Ve arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik. Ee, yeni gelecek videoları kaçırmak istemiyorsanız aşağıda bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz ve oradaki kırmızı abone ol tuşuna basabilirsiniz. Yeni bir Super Bear Adventure'a kadar hoşça.